Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Spider Fighter üçün yeni videosunu çekiyoruz. Direktman böyle başladı. Var ya, oyunu unuttum unuttum. Oyunu arkadaşlar unuttum. Tamam, bu böyle sallanmamıza yarıyordu. Hop. Şöyle bir birkaç tane yumruk atalım. Tak tak. Hop. Sen gel bakayım. Hayya. Tamam, enerjisi gitti. Sen bakayım. Hadi işte bu. Da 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 da. Boom. Iron Man de var. Hulk. Ta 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 ta. Hayya. Şöyle bir etrafı tarayalım. Ben direkt ben şunu kırayım diyeceğim de adam var. Ben taktik bulmuştum ben şimdi. Tak tak tak. Hop. Vur vur vur. Sonra kaçma animasyonu. Vur. Kaçma animasyonu. Vur. Kaçma. Böyle yapa yapa öldürüyoruz. Sen kimsin? Ya sen de dal dal dal. Blok edip durma. Şimdi bir tane. Buna basalım diyor. Buraya gidince ne oluyor? Hasar yiyoruz. Hasarlı duvara tırmanıyorum ben şu an. Oho. Neyse dövelim artık. Tak. Ee, kaldırmış olmam lazım artık enerji kalkanı. Mission complete. Tamamdır. Kardeşim ben oraya şimdi nasıl gideceğim? Galiba bir tek yol var. Hayya. Koş koş koş. Ha böyle gidiyormuş. Hop. Biraz uçalım. Geliyorum. Ha orada da bir görev var. <laughs> Adam telefonuyla uçuyor. Tak tak. Bam. Hop hop levye yasak. Tamam. Bir sonraki yere arkadaşlar örüm, e, demir adamla gideceğim. Az kalsın demir adamı örümcek adam diyorum. Tarayalım etrafı. Ne olur ne olur. Bir tane daha mı? Neyse gidelim. Hop. Bu da son vallahi. Bundan sonra ne olursa olsun gitmeyeceğim. Koydum şunu. Dan dan. Bir tane daha koyayım. Ama sen kimsin? Asıl sen kimsin? Tak. O adam havada elli kere dövdü. Dan. Bam. Hadi ağaca sen. Sen de bir şuraya doğru uç. Uçmadın ama. Animasyon sonuna gel. Aynen.
Bir sonrakine gene ünlem işareti olursa gitmeyeceğim. Yeter ya, bir göreve gittik. Hmm. Dun, dırırırı. Allah. Bam. Gel gel. Bam. Combo. Hiçbir şey olmadı. Tamam, enerji kalkanını azaltıyoruz. Oraya girince ne olacak ki acaba arkadaşlar ya? Ama merak ediyorum. Aha. Otomatik örümcek adam ölmüş. Şuradan hop. Hay. Allah. Tutunacak yer kalmadı. Hop. Yapıştı. Tak. Bazuka yasak ama. Hay ya. Sen mi aşağı uç? Ay. Uçmadı. Sizi ben bir en iyisi şununla bağlayayım. Bana ne sıkıyor ya? Bak sen. Ha. O bazuka. Allah. Ay. Gel. Bunu size istedim. Hayır. Aşağı attıklarında çok komik oluyor. Bak. Beni deli etmeyin. Bunu alırım. Kafanıza da vururum ha. Smash. Hulk hiçbir şey yapamıyormuş ya. Geç ayrı. Da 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 da. Bak. Arkadan dalmak yok. Down. Yürü git. Seni bak özel şekilde öldüreceğim ya. Hayya. Bir tane de şundan ye. Uzaktan saldırı. Dara dara dara. Tamam. Aha, kalkan kalktı. Çok saçma bir kelime oldu arkadaşlar. Kalkan kalktı. Exit. Ne açıldı ya? Arena. Kelime.
Bastım. Bas. Ha, yeni ödüller gelmiş. Ha. Gidelim oraya. Hop. Bu ne be? Arkadaşlar bir saniye geliyorum. Arka-, arkadaşlar az önce vardı da gitti. Şimdi şuraya gidelim. Hulk'la gideceğim. Sen de ne yavaş koşuyorsun ya. Aman aman. Ya bir şey söyleyeceğim. Bu Iron Man'in suratı niye yok? Aha. Gander is here. Bam. Of. Çok güzel vurdun. Sen şunu ye. Hihi. Yırtıyor mu onu hemen? Oha. Ha. <laughs> Adam yırtamıyor. Of. Çok güzel. Hadi atla da bir kere kaçacağım ya. Vuramıyor ki. Ya. Atla işte üstüme. Bak şundan iki tane arda arda koyarım. Seni de bir güzel döverim. Animasyon sonradan gelince arkadaşlar çok komik oluyor. Free şunu açalım. yüz geldi. Evet işte benim şans. Sağ mı sol mu sağ mı sol mu sol. Bu ne be? Video istemiyorum. Yuhuu. Hulk'ta bir kere durma, duvara tırmanayım da. Ha böyle tırmanıyordu. Tamam. Şimdi hatırladım ne bileyim. Şöyle şöyle gideceğiz o zaman. Havada yapabiliyor mu? Yok. Hulk smash. Vay. Allah. Tak. Selamünaleyküm bro. Sır geç. Anladık kanka, sen ne konuştun. Ama ben örümcek adamla sürekli devam edeceğim ya. Evet, havaya ağ atıyoruz. Mantık işte. <laughs> Havada. Aha. Çalıştırdı ve enerji kalkanı. İşte gelin bakalım. Ya ben buradan yemeyeceğim ki. Şunu bir tane koyayım. Oraya yetişiyor mu? Yetişmiyormuş. Neyse. Ay. Selamünaleyküm. Oradan yetişmiyorsa buradan yetişir. Şuna bir tane ağ at bakayım robot. Ona değil ya. Nereye atıyor?
Hı. İşte onları atacağım ya. Bunları atacağım bak. Dövüyorum ya şu an, onları atacağım. Bunlara değil. Sen de havada asılı kaldın, dur. Gel gel. Tak. Dan. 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 Hay tak. Da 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 da. Şu enerji şeyini. Sen buraya gel, ben niye geliyorum? İşte böyle söz dinle. Bunu Iron Man de daha hızlı yapıyor. Roket. Roket. Bakın bunlardan her birinden iki tane atınca zaten yok oluyor, patlıyor. bin altı yüz. Şunu bir alalım ya. Yeni özel güç. Aha. Ka araba araba yapalım. Hmm. Aa, atsana kardeşim. Atıp atıp düşüyoruz ya. Uhu. Yürü. Hay. Geliyorum. Geldim. Aha, yakaladım. Tuttum. Hadi işte bu. Bir sonrakine de Hulk'la durduracağım, var ya arabayı parçalar bence. Bakalım. Örümcek adamın yeni özelliği. O al. Paramız yetiyor sonuçta, al yani alabildiğin kadar. Şunu bir de Hulk'la yapalım. Yeni kostüm. Yok istemem kardeş. Herkes kendi haliyle güzel. Tırman. Hızlı hızlı hızlı. Bu ne ya? Şu solda. He, reklam. Oh. Dırıdırıdın. Oh. Geldim. Arabanın üstüne. <laughs> Düşünsenize arkadaşlar. Normal yürüyorsunuz. Üstünüzde iki yüz elli kiloluk bir tane şey düşüyor. Bir tane ağırlık. Bu demir adamın yüzü niye açıksa herkes gördü ya. Gerçi adam ünlü zaten, herkes biliyor. Hızlıca. Selamünaleyküm ve rahmetullah. Halkı niye ünlü? Örümcek adamın yeni özelliği nasıl kullanıyorduk onu bile bilmiyorum. Hop.
Şöyle. Pum pum pum. He, birkaç kez vurunca Hulk'ın özelliği böyle kullanılıyor. Hop. Pat. Ses patlaması yapamadık. <laughs> Ses patlaması diye vuracaktık da olmadı. Yok, bu özelliğe gerek yok. Aha. beş bin grade. Boş. Spider-Man. Dırı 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 dım. Selamünaleyküm. Yatarak iniş. Dal dal dal. Bakalım bu örümcek adamın özelliği nasıl kullanılıyor? Yani şuradayken buna bassam olmadı. Ay pat. Don don don. Blok edip durma. Sana blok etme dedim. Don. Bir öyle bir böyle bir tarama yapalım. Örümcek adam gücü. Ih. Da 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 da. Evet arkadaşlar, sayın seyirciler, havayı yumrukladım. Alkış. Alkış lütfen. Oo, bu güzel bir şeye benziyor. Şimdi nereye gidiyoruz oraya? Tövbe estağfurullah. Kral bak. Aman kraliçe misin nesin aman tövbe. Ya geç. Geç. Allah Allah. Manyak mıdır nedir? Ama sen bunu hak et. Karakter seçecektim ya. Seni roketle, yumruklarımla falan döverim. Havada dururum. Patlatırım kafanı. Ah, oh, oh. Yeter. Oh. Bak. Bak Hulk'ı çağırırım, yemin ederim. Hı. Bam. Nereye kayboldu? O kadar kaçmak kolay deyip deyip değil deyip kovalayacağız değil mi? Ana kovalamadık. <laughs> Her yerde öyle olur ya. Arkadaş niye hep bana yüz geliyor? Tamam şunu son son kez demir adamla durduracağım, tamam. Tamam kardeşim bir dur ya. Nerede? Ha, orada. Demir adamla bir de daha hızlı gidiyor uçarak. Spider-Man örümcek adamla sürekli basıyorum bunu. Geldim.
Bam. En acımasızı bence Hulk. Adam dokunduğu gibi zaten yok oluyor. Ee, bu, bu özelliği güzelmiş demir adamın da paramız yok. Abi para yok abi. Şunu bir tamamlayalım bir de. Heroes ne var Heroes sabahtan beri. Bu ne be? He bu yeni karakter. Tamam ben de diyorum bu örümcek adamın kostümü. Captain America. Yukarı çıktık. Geliyorum. Bam. Gel bakayım sen buraya. Ne oluyor lan, bir yukarıdayım bir. Yap şunu koy şuraya. Oh. Ya ona değil he. Karış. Bana karışma. Sonra bak kötü oluyor. Bam. Sen de yürü git bir ya. Ha. Hop. Dan dan. Eh yeter ama. Da. Sen bana ne cüretle vurursun. Ah. Yürü git. Elektriğe boğarım seni valla. İki, iki bin yüz lira biriktirdim. Model vereyim ben. Yeni şey geldiğinde direkt bana alacağım. Hop. Direkt bana onu verebilirim. Oy geldim. Hop. Şunu buraya koyayım. Dam bam. At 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 at. Ya sen bir yürü git. Da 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 da. Pizzanı kurtardık beyefendi. Adamın pizzasını kurtarıyoruz, bu ne ya? Pizza time. Yok yok yok. Hayır. Ya. Şimdi pizzayı sen bir süre içinde teslim etmem gerekecek ya. Ortadaki. Şükür yüz çıkmadı bu sefer. O ne be? Neyse. Hop. Dürü dürü dü dün.
Hop. Geliyorum. Biraz şöyle telefonla oynayayım. Hoptan. Hop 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 hop. Şunu koydum. Oy. Elim. Bakıyorum derken toplamış. Buraya en iyi Hulk gelir var ya. Hop. Yürüyün gidin be. Hulk yumruk. Ses patlaması. Ha ne ne bastım he. Sabahtan beri yeşil yanıp yanıp duruyor. Ses patlama gelmiyor. Sen şimdi bana mı daldın? Ah. Arkadaşım bana karışmayacaksınız yani, bu kadar basit. Pın. <laughs> Bak çok komik saldırı değil mi? Dın. Şimdi örümcek adamla oraya gidelim. Balerin ne oldu be? Dönerken. Hop şöyle inelim. Selamünaleyküm. Aleyküm. Hop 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 ama roket atıyor. Ben şunu yine koyayım. Bu yer işe yarıyor. İki tane koydum hatta. Birini atarsa diye. Ben seni bir döveyim, sen çok oldun. Tak. Ta, dan, dan. iki metre ileri gider. iki metre ileri gidersin böyle. Aha. Şimdi o demir adamın özelliğini alamam. Başka Heroes. Ne sabahtan beri. Şu ürün, şunun özelliğini alamıyorum. Alamıyorum. Bu bunu da alamıyorum. En ucuzu bu. Bunu da alamıyorum ki. Şuraya geçeyim. Koş koş. Zıpladığında bunun elinde elektrik mi oluyor? Yok. Ben yanlış biliyorum. Ananın. Şu yukarı çıkayım da videoyu bitireceğim. Hayırlısıyla bir çıkabilirsek. Çık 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 çık. Allah. Var gücümle koşuyorum. En üst, en üst. Bunun da üstü. Şöyle yavaş yavaş. Ha işte burası. Burası da olur. Evet arkadaşlar. Bugünkü video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok çok seviyorum. Videoma buraya kadar izlediyseniz videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.